Ne?
Buradan.
Bakıyorum buradan, sağ ol. Pişt. Baksana. İyi tamam, hadi gel göster. Ne? Merdiven mi? Delireceğim. Arkadaş şaka mısınız ya? Ne? Anlamıyorum, konuş, geleyim mi? Başlayacağım gizeminize. Hayır, gizem kasacağınıza biraz pratik olsanız ölürsünüz. Aa. Yavrum konuşsana. Dilini mi yuttun sen? Hepsini özenle seçmişler, hayret. Derviş Bey.
Hoş geldin. Otur.
Patronunuzun çok tuhaf bir çalışma şekli var.
Bu benim çalışma şeklim. Kafama göre. Ha bir de ben kendi kendimin patronuyum.
Peki.
Seni ferah feza karşılamak istedim. Buraya ilk defa bir kadın geliyor. Daha doğrusu Behram Adıvar ilk defa bir kadını seçiyor. Çay var, içer misin?
Neden buradayım?
Buradasın çünkü bir adaysın. Çünkü Rıfat Bilgin'in kızısın. İcazet alabilirsin. Babanın sorumlu olduğu çarkı döndürebilmek için.
Ne yapmam lazım?
Uyuşturucu kaçıracaksın, silah kaçıracaksın, adam öldüreceksin. Karanlık bir masada oturup hayatta kalacaksın. Bu dünyanın kuralları basittir. Yalnız uygulaması hayat ister. Tabii bütün bunları yaparken en önemlisi Behram Adıvar'ı kimseye satmayacaksın. Aynı masada oturduğun insanları da.
Behram'ın beni çalışmak zorunda bıraktığı insanları yani.
Babanla Şeref birbirlerini sevmeseler de uzun yıllar ortak kaldılar. Hatta Behram onlardan bir evlilik bağı istedi.
Nasıl? Şermin'le babamın evlenmesini Behram mı istedi?
Bu işler böyledir. Sana biçilen rolü kusursuz oynamak zorundasın. Senden istenen o kişiyi olmak zorundasın.
Bir dakika. Nasıl yani? Seçme şansım yok mu?
Babanın şansı yoktu, senin de yok. Babandan boşalan yer senden başkasıyla dolmayacak. Yalnız seninle ilgili prosedür henüz tamamlanmış değil.
Bir dakika. Kafam gerçekten çok karıştı. Siz kimsiniz?
Ben sadece bir aracıyım. Behram Adıvar, kendisiyle çalışacağı insanlara ulaştırmam için bazı bilgiler verir. Eğer adayı onaylarsa da onlara bir takım elbise dikmemi rica eder.
Fazla incelikli.
Bir kadına takım elbise dikmek benim için de yeni bir şey. Ama başarabilirsen, Behram Adıvar'ın sınavından geçebilirsen.
Ne yapmam gerekiyor? Yani sınav için.
Eski sistemi devam ettireceksin. Eskiden Behram Adıvar'ın önüne para nasıl akıyorduysa şimdi öyle aktığında sıkıntı yok. Yani Dila Bilgin, ne kadar çabuk adapte olabilirsen o kadar iyidir. İlk sınavın yarın akşam. Aynı insanlarla irtibatta kalarak tohum sevkiyatını tamamlamanı istiyor.
Olmaz. Sevkiyatı yaparım. Zaten anladığım kadarıyla başka çarem de yok. Ama Kuzgun Cebeci'ye taşıtmayacağım.
Kişilerin özel husumetlerinin hiçbir önemi yok.
Var. Şimdi gerekçelerimi size burada uzun uzun anlatmak istemem. Tabii Behram'a da. Ama madem aracısınız, lütfen kendisine iletin. Bu işi istediği isimle yapmayacağım.
Bir, çayını içmedin. İki, bu işi yapacaksın. Başka seçeneğin yok. Ailen de şirketin de uyuşturucu kaçakçılığından yakalandı. İnceleme altındasınız. Polis üstünüzde uçuyor. Kuzgun'a da o paravan şirkete de ihtiyacınız var. İşi yap, sonra gene görüşeceğiz.
Yapmazsam
Behram Adıvar'a borcunuzu başka şekilde ödersiniz.
canınızla.
Büyük ihtimal. Hatta %100.
Alo. Ne yaptın, çıktın mı?
Sadece bir adaymışım. İcazeti almam için bu sevkiyatın yapılması gerekiyormuş. Hem de kuzgunla. Babam ne dedi? Nasıldı?
Uykusuz, dertli, yorgun. Haberi verdim ama fazla konuşamadık. Gardiyan aldı götürdü. Peki şimdi sen ne yapacaksın? Asıl bana onu söyle. Sözünü tutacak mısın? Yoksa kuzguna ettiğin lafı yiyecek misin?
Dur bakalım. Var aklımda bir şeyler.
Peki.